Bakın, Müslümanların vurulduğu üç nokta. Müslümanların vurulduğu üç nokta. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir, Mekke müşrik devletinin başına geçmedi. İki, Mekke müşrik devletinin hazinesinin başına da geçmedi. Üç, Mekke müşrik kadınların da kendine nikahlamadı. Cevap muhteşem. Bir elime güneşi verseniz, bir elime de ayı verseniz, vallahi de billahi de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demekten vazgeçmeyeceğim dedi. Bakın burada Müslümanın derdi müşrik bir devletin başında devlet başkanı olmak değildir. Müslümanın derdi müşrik bir devletin hazinesinin başına geçeyim, orada idarecilik edeyim, hazinedar olayım demek de değildir. Müslümanın derdi kadın da değildir. O zaman Müslüman kendi la ilahe illallah davasını bir, devletin herhangi bir kademesinde görev almak için satmaz. Müslüman iki, hazinenin başına oturmadığına göre müşrik bir hazinenin başına oturup o müşrik hazineyi yöneteceğim diye uğraşmaz. Üç, Müslüman kadına bozulmaz. Peki hadis-i şerifte ne dedi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri? Ümmetimden korktuğum üç şey dedi. Dünya, para, kadın.